Merhaba arkadaşlar. Sanalkurs nokta net'e hoş geldiniz. Yeni bir ders ile karşınızdayım. Bu dersimizde resmimize canlılık katma katmayı işleyeceğiz. Gördüğünüz gibi resmimiz böyle. Ama bu resmin orijinal hali ise böyle. Şimdi bu halini ben bu halini buna tercih ederim. Bu hali daha güzel. Bunu nasıl yapacağız? Sadece bir arka plan, bir katman ve diğer bir katmanla bunu yapabiliyoruz. Hemen dosya dosya sekmesinden aç diyorum ve Eyfel Kule resmimi alacağım. Tabi bu açıkken alamam. Bunu kapatıyorum artık. Aç diyorum ve kule resmimi alıyorum. Ekrana sığdırıyorum. Şimdi dosya kısmından yeni bir e, sayfa oluşturuyorum. Beyaz olması lazım ama boyutları kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi buradaki e, sayfayı açtıktan sonra beyaz sayfamızı e, F F C C doksan dokuz kodlarıyla e, böyle bir renk tonuna getiriyoruz ve boyuyoruz. Boyadıktan sonra buradaki aracımızı tutuyoruz. Bunu böyle buraya çıkartıp bunun üstüne bırakıyoruz. Şimdi Kontrol T yapıyoruz ve Shift'e basarak büyütüyoruz. Ekranı kaplayacak kadar büyütürsek yeter. Evet, kapladım. Şimdi buradan yer paylaşımı yapıyoruz. Ve göründüğü üzere e, yeniden az önceki gibi bir şekil aldı. Şimdi ben buna şu an bir şey denemek istiyorum. E, görüntü, ayarlar, e, değil. E, bu Photoshop C S dört Türkçe olduğu için tam bilmiyorum. Evet, bu. Şimdi bu yüz elli olsun. Bu da yüz elli olsun ama eksi yüz elli olsun. Ee, bu da sıfır virgül doksan olsun. Evet, böyle daha güzel bir görüntü elde ettik. İsterseniz şuraya bir yazı yazabilirsiniz. Gözükmüyor yazı. Ve, e, yazı katmanımız seçiliyken düzen bölümünden serbest dönüştürmeyi seçip, e, ya da shift aman kontrol tuşuna basılı tutarak böyle yere falan yatırabilirsiniz.
Göründüğü gibi birazcık özellik katarsak, mesela desenli yer paylaşımı değil, ufak özellikler katmak istiyorum sadece. Evet. Birazcık da opaklığını düşürürsek gayet güzel bir resim elde ettik. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Diğer bir dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.